Merhaba değerli arkadaşlar. Renkli Matematik Mehmet Ali Hoca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere Aydın Yayınları'nın Beceri Temelli Soru Bankası'nda üçüncü testin çözümlerini yapacağız. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Birinci sorunun çözümüyle başlıyoruz. Birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir çiçekçi elindeki bütün kırmızı ve beyaz gülleri birbirine karıştırmadan eşit sayıda gül içeren demetlere ayıracaktır. Çiçekçi bir adet çiçekten oluşan demetler dışında demetler oluşturamamıştır. Buna göre çiçekçide bulunan kırmızı gül ve beyaz gül sayısı sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar A seçeneğine baktığımda on altı ve yirmi var. on altı ve yirmi olduğunda ortak bölenlerinin en büyüğü dört olduğu için dörder dörder ve ikişer ikişer demet yapabilecektir. Ama sadece bir adet çiçekten oluşan demetler yapabiliyormuş. O halde A seçeneği olmayacaktır. on yedi ve elli bire baktığımda on yedişerli demetler yine yapabilir arkadaşlar. Bu ikisinin ortak bölenlerinin en büyüğü on yedidir. Birbirinin katı sayılar olduğu için küçük sayı E B O B'a eşittir. on altı ve yirmi beşe baktığımda bu iki sayı aralarında asal olduğu için sadece bir demetten oluşan çiçekler yapabilecektir. Başka demet oluşturamayacaktır. yirmi sekiz ve de doksan bire baktığımda arkadaşlar yedidir arkadaşlar bu iki sayının en büyük ortak böleni. yirmi sekiz de yedişerli, doksan biri de yedişerli gruplandırabileceğim için D seçeneği de olmayacaktır. Yani cevabımız C seçeneği. Geçiyorum ikinci sorumuza. Aşağıdaki şekillerde içer, içerideki küçük çemberlerin içerisinde bulunan sayının pozitif tam sayı bölenlerinin tamamı etrafında yazılmıştır. Buna göre X ile Y'nin toplamını istiyor. Arkadaşlar burada otuz yazıyorsa e, bu çemberin içerisindeki yazan tüm sayılar otuzun bölenleri olmak zorunda. otuz sayısının bölenlerine bir bakıyorum. bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, beş çarpı altı. Bir sayısı var, iki var. üçe bakıyorum, üç yok arkadaşlar. O halde A sayısı üç olabilir. beş var arkadaşlar, altı da var, on da var. on beşe bakıyorum, yok, otuz var. Demek ki B sayısı da on beş olabilir. O halde toplamları nedir arkadaşlar? on sekiz. Bu içeride yazan sayı eğer on sekiz ise çevresindeki yazan sayılar da on sekizin bölenleri olacaktır.
bir çarpı on sekiz, iki çarpı dokuz ve üç çarpı altı. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekizdir. on sekizin bölenleri bir yazıyor, üç yazıyor, altı yazıyor, bir de on sekiz yazıyor. iki ile dokuz yazmıyor arkadaşlar. O halde x ve y'den bir tanesini iki dersem diğerine dokuz demem gerekiyor. Yani toplamları on bir olacaktır arkadaşlar. Şimdi ise geçiyorum üçüncü sorumuza. Aşağıda gösterilen bilgisayar programına bir sayı girildiğinde sayının asal bölenleri üçgen şekli içinde, asal olmayan pozitif tam sayı bölenleri ise kare şekli içerisinde gösterilmektedir. Buna göre bu bilgisayar programına altmış sayısı girildiğinde oluşan kare şekli sayısı üçgen şekli sayısından kaç fazladır? Bunu soruyor arkadaşlar. altmış sayısını girdiğimde bakıyorum hangi sayılar oluşacaktır? bir çarpı, şu şekilde aşağıya alayım arkadaşlar. bir çarpı altmış, iki çarpı otuz, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki, altı çarpı on, yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza bölünmez. Tüm çarpanları bunlardır deriz. Burada baktığımda arkadaşlar şu şekilde iki sayısı, üç sayısı ve beş sayısı asal olduğu için bu üç sayı üçgen şekli içerisinde olacaktır. Geriye kalan sayılar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tanesi ise kare şekli içerisinde yazacaktır. Bu ikisinin farkını istiyor arkadaşlar bizden. dokuz ile üçün farkı altı olduğu için cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz ile soru çözümüne devam ediyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. E-ticaret yöntemiyle organik ürünlerin satışını yapan bir firma ürünleri aşağıdaki gösterilen küçük ya da büyük kolilere paketleyerek kargolamaktadır. Bu fabrika gün sonunda kargolanan küçük boy kolilerin toplam desi değeri ile büyük boy kolilerin toplam desi değeri eşittir. Aşağıdaki tablo desi değerine göre kargoya ödenen ücreti göstermektedir. Bu firma gün sonunda kargoya ödenen ücretin iki bin T L'den fazla olduğu bilindiğine göre kargoya en az kaç T L ödenmiştir? Bunu soruyor arkadaşlar. Soruda yer az olduğu için bunu kağıda çözeceğim. Şimdi burada desi değerinin hesaplanması var arkadaşlar. En, boy ve yüksekliğin çarpımı, yani bize hacmi veriyor. Hacmin üç bine bölümü ile desi değeri hesaplanıyormuş. O halde bu iki kolinin, küçük kolinin ve büyük kolinin desi değerlerini hesaplayalım. Küçük kolinin desi değeri, kenar uzunlukları, kenar ayrıtlarını çarpıyorum. on beş çarpı yirmi çarpı üç yüz otuzdur. Bunu da üç bine bölersem arkadaşlar ona bölüyorum, ona bölüyorum. Sıfırları silebilirim bu şekilde. on beş ile ikinin çarpımı otuz yapıyor arkadaşlar. Paydayı da otuza böldüğümde sadece bana üç kalıyor. Demek ki küçük olanın desi değeri üçmüş. Büyük olanın desi değerini hesaplıyorum şimdi ise otuz, altmış ve kırk. otuz çarpı altmış çarpı kırk. Bu üç değeri üç bine bölüyorum. Sıfırları yine aynı şekilde birer tane silerek kaldırıyorum arkadaşlar. üçü üçe bölüyorum bir, üçü üçe bölüyorum bir. altı ve dört kaldı arkadaşlar. Çarpımları ise yirmi dört yapıyor. Desi değeri o zaman yirmi dörttür. yirmi dört desidir. Şuraya yazalım. Büyük kolinin desi değeri yirmi dört. yirmi dört desi geliyor. Bu ise üç desi geliyor. Arkadaşlar bu ikisinin de toplam desi değeri birbirine eşittir diyor. Toplam desi değerleri birbirine eşit olduğu için bundan sekiz tanesi birbirinin katı oldukları için ekokları büyük sayı eşittir. Bunun sekiz tanesi, bunun bir tanesi birbirine eşit oluyor. Yani ikisinden de bundan sekiz tane, bundan bir tane satıldığında ikisinden de yirmi dörder desi olmuş oluyor. Bundan sekiz tane sattığımda ne kadar ücret ödemem gerekiyor? altı desinin altında olduğu için sekiz tanesi için on çarpı sekiz seksen T L ödemem gerekiyor. on çarpı sekiz eşittir seksen T L. yirmi dört desi olan koli için ise toplamda on sekiz ile otuz desi arasında olduğu için yirmi T L ödemem gerekiyor. Ondan da bir tane paket var. Toplam yüz yapıyor arkadaşlar. Ben yirmi dört desinin iki katını aldığımda yirmi dört desiden iki tane, üç desilik olan paketten on altı tane olacaktır ve yüzün iki katına çıkacaktır, iki yüz olacaktır. Bize arkadaşlar soruda ne diyor? iki binden fazla diyor. iki bini geçecek şekilde ben yüzün kaç katını alabilirim? Düşünüyorum. yirmi katını alsam iki bin olacak. yirmi bir katını alıyorum. yirmi bir katını aldığımda ise iki bin yüz T L olarak en az olabilecek ücreti buluyorum. Yani cevabımız B seçeneği. Geçiyorum beşinci soruya arkadaşlar. Bir kitapçı sadece iki günlüğüne bütün kitapların fiyatını tek fiyat yapmış ve iki gün boyunca elde ettiği gelirin yarısını çocuk esirgeme kurumuna bağışlamıştır. Kitapçının birinci gün ve ikinci gün yaptığı bağış miktarı şöyledir. Buna göre bu kitapçı iki gün boyunca en az kaç kitap satmıştır diye bize soruyor. Arkadaşlar birinci gün yedi yüz T L bağış yapmışsa toplam sattığı kitap kitaptan elde ettiği gelir çarpı ikidir. Yani yarısı yedi yüz ise bin dört yüz T L'lik satış yapmıştır.
İkinci gün ise bin dört yüz kırk T L bağış yaptığına göre çarpı iki diyorum. iki bin sekiz yüz seksen yapıyor. iki bin sekiz yüz seksen T L'lik satış yapmıştır. Arkadaşlar kitapların fiyatı tek olduğu için bu iki sayının en büyük ortak böleni kadar alırsam kitapların fiyatını sattığım kitap sayısı en az olacaktır. Ondan dolayı bu iki sayının en büyük ortak bölenine bakıyorum. bin dört yüz ve iki bin sekiz yüz seksen sayılarının E B O B'ları. Arkadaşlar her ikisinin sonunda da sıfır olduğu için bu iki sayıyı ona bölebilirim. ona böldüğümde burası iki yüz seksen sekiz, burası ise yüz kırk yapıyor. Sonrasında ikiye her ikisi de bölünüyor. ikiye böldüğümde yüz kırk dört, ikiye böldüğümde yetmiş. ikiye her ikisi de bölünüyor. Burası otuz beş yapıyor. ikiye böldüğümde yetmiş iki yapıyor. Her ikisi de bölündüğü için işaret koyuyorum. Arkadaşlar dikkat edersek buradaki otuz beş sayısının asal bölenleri sadece beş ve yedidir. yetmiş iki sayısının asal bölenleri ise iki vardır ve üç vardır. Başka asal böleni yoktur. Ondan dolayı bu iki sayının ortak böleni olmadığı için E B O B'larını hesaplamam gerektiğinde sadece burada bırakabilirim. Yani E B O B'ları ne olacaktır arkadaşlar? on çarpı iki çarpı iki. O da eşittir kırk yapacaktır. Yani E B O B'larımız kırktır. Devamında arkadaşlar bin dört yüzü ben kırka böldüğümde kaç tane kitap sattığımı bulacağım. bin dört yüz bölü kırk yapıyorum. kırka böldüğümde kaç tane kitap satmış olurum arkadaşlar? otuz beş. iki bin sekiz yüz sekseni kırka bölüyorum. Bu sefer de yetmiş iki kitap satmış olurum. Toplamda sattığım kitap istiyor benden. yetmiş iki tane ikinci gün, otuz beş tane birinci gün kitap sattığıma göre toplamda yüz yedi kitap satmışımdır diyoruz arkadaşlar. Yani cevabımız D seçeneği. Evet arkadaşlar, üçüncü testimizin sonuna geldik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere.